Evet arkadaşlar, bugün yepyeni bir video karşınızdayız. Arkadaşlar bugün Uras var yanımda.
Evet arkadaşlar, ben de buradayım ve bugün sizlerle birlikte Emo ile birlikte uçuyoruz.
Uçuyoruz. E, açıklamaya Uras'ın kanalını koyacağım.
Evet ama
Ona da abone olun kesinlikle.
evet, benim kanalıma abone olana bir milyon
Yani Uras, Uras'ın abonesi az.
bir milyon dolar gelsin inşallah benim kanalıma.
Uras'ın abonesi benimkinden az. Ben yüz yetmiş beş aboneyim. Uras da yirmi abone. O yüzden abone olun Uras'a. Uras'a abone olun.
Bu arada benim kanalım eğer seksen aboneye ulaşırsa şey yaptım. Hmm, sürpriz bir video. Emo ile biz bunu düşüneceğiz.
Ben tamam, onu düşünürüz.
Tasarlayacağız olarak.
iki yüz abonede de ben e, Granny Extreme Nightmare mod oynayacağım arkadaşımla. Başka bir.
Beni de alkı.
Yok, o zaman başka arkadaşım olacak. Hiç tanımadığımız.
Beni de alkı.
Arkadaşlar biliyorsunuz Ahmet olacak. Şu bizim eve gelen Ahmet.
O zaman ben de yüz seksen aboneye ulaştığımda bir de ben de Gra- yüz seksen aboneye ulaşınca Granny için bir video tasarlayacağım Emo'yla.
Yok seksen. yüz abone. yüz yüz yüz. Ben Granny'ye geri döndüm Uras artık.
Ben de. Ama bu sefer YouTube'da.
Evet. Uras e, bir de bence yüz abone olsun, yüz seksen abartı.
Hatta yüz abone olunca Granny videosunu çekelim. Okey.
Çünkü e, fazlasını da çıkartmayalım bence de.
Ama kanka senin kanalın iki yüz abone olunca Granny'yi çekelim.
Hı hı. Bana son yirmi beş abone kaldı iki yüz abone olmama, çok az.
iki yüz abonede Granny'yi baştan sona bitirmeyi çeksek.
Tamam. Uras.
Ben de hem yayın açarım.
Uras ben yüz abone yüz aboneyi geçtiğimde abone sayısı çıldırdı. Abone bir anda artmaya başladı benim. Çıldırdı o zaman. Uras sen bayağı beni geçtin.
Harbi ama.
Dur hemen fotoğraf.
Kanka ben bariyeri atlayacağım ki.
Hayır atlama. Dur yanına geliyorum ve arkadaşlarına tipi gösteriyorum. Tipini gösteriyorum. Yeni Uras'ın şey. Arkadaşlar Uras'ın e, şey tipi e, böyle YouTuber kostümü böyle. Parmaksız eldivenleri var. Onu unutmayalım. Çünkü orada kaldı. Bakın böyle hemen bir sinematik çekim alalım. Sinematik değil.
Altındaki küpü tutuyorum o el.
Uras sessiz ol. Uras sessiz ol.
Dut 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 dut. Şimdi sıra bende. Dur dut dut dur dut dut dur dut dut dur dut. Dut dur dut dut dur dut dut dur dut dut.
Kanka.
Tamam, bitti. Hadi.
Eyvah.
Efendim.
Bak. Şimdi bariyere atlama zamanı.
Ben atlamayacağım. Sen atlarsan atla.
Niye peki atlamayacaksın oğlum?
Başka bir yer arayacağım. Daha uçacağım. Daha iyi daha iyi.
Aslında ben de uçacağım.
İstersen atla, senin kararın, benim kararım da uçmak şu an.
Benimki de uçmak.
Timothy sıfır altı. Timot F U G sıfır altı.
Not sıfır altı.
Timothy sıfır altı. Benimki de şöyle Emo Kral kırk üç yetmiş beş.
Emo, Emo Kral dört, dört bin üç yüz yetmiş beş.
Arkadaşlar şu kırk üç yetmiş beşi koymak istemiyordum.
Ve bak.
Neden oldu? Çünkü e, ismini koyarken biraz bayağı gittik. Biraz.
Efendim.
Heh, bir an ses gitti sandım. Bir daha uğraşmak istemiyorum videoda da şimdi.
Kanka.
Kanka benim küpüm yarısı duruyor. Uras bak ben düşerim. Benimki yarısında duruyor.
<laughs> Geliyorum. Ama kanka ya ben şu an aşırı mutluyum. Bu arada bir önceki kanalıma gelemediğim.
Neden? Ay hayır, ben düştüm. Bariyerin içinden geçtim.
Ben de. Backrooms.
No escape.
Kanka.
Ama çok iyiydi.
Ama harbi çok iyi uçtuk ki.
Hadi ben gittim.
Arkadaşlar bu arada bu videoya like atmayı ve özellikle de Emo'nun kanalına abone olmayı sakın unutmayın.
Uras'ın kanalına da abone olmayı unutmayın. Uras hepsini ortaya taşıyacak.
Allah.
Taşları ortaya.
Bütün taşlar ortaya.
Bak benim alanım bura. Ben alanımı seçtim. Buradaki taşı alma.
Arkadaşlar siz de uçmayı öğreneceksiniz biz yaptığımızda. Yani çok kolay uçmak ya.
Harbi ama.
O yüzden yapacağınızdan ümitliyim.
Hemen üçüncü küpümü de alıyorum. Küp hırsızı mısın Emo? Yoksa gerçekten bir dost. Emo uçağını başarılı bir şekilde yaptı. Sıra geldi Uras'a.
Ah!
Kimen başarılı koyuş yaptı ve bu kimen kendi ortaya yanlışlıkla götürdü. Küpünü alıp üç, iki, bir, uç.
Uçtum. Hızlıca uç Uras.
Kanka, kanka ne olur, kanka ne olur in.
İndim ama düz durdum. Oha şans.
Beni bekle.
Dikleştirdiğin an ben uçayım. Bu sefer de ben yukarıdan gideyim.
Hayır kanka ama ben yukarıdan gitmek amaçlı yapmadım. Seni bekledim.
Ben de.
Ee,
İşte.
ben seni havadayken dönerek bekledim. Sallanarak. İstesem sallanmaya da bilirim.
Ama yeniden. Ama o, öyle olacağını bilmiyordum. Oğlum konuşmayı unuttum.
Ben konuşmayı yüzde yüz unuttum ama ben de yapmayı unuttum şu uçağı.
Y- yardım edeyim mi?
Yok kanka sağ ol.
Bak bir de şöyle diyorum. Diyorum. İyice ben konuşmayı unutmuşum.
Hmm. Hadi koy.
Ben gittim.
Üç. Ya kanka.
Hadi oğlum hızlı.
Ben de bir daha seni beklemem o zaman.
Oğlum zaten aynı seviyedeyiz.
Sen de beni beklersen. Aynı değiliz. Sen benden on santim uzunsun. Biraz dön şöyle sallan kendin.
Baba. Hı hı. Sallanıyorum.
Kanka sen şu an sallanıyor musun?
Şu an yavaş yavaş sallanmaya başladım.
Ve ben de sana yetişememeye başladım.
Lan!
Uras.
Yakın, kanka yakınlaştık.
Bağlantım gitti. Partiden ayrıldım.
Ya.
Bağlantım gitti.
Birden küplerinin senin puf olup düşüşü.
Evet.
Küplerinle.
Hadi ben kodu bekliyorum senden.
Söylüyorum hazır.
Hı hı.
Bekle. Şu an parti oluşturuluyor da. Söylüyorum hazır.
Hı hı.
üç yüz yirmi dört
Evet.
seksen sekiz.
Tamam. Neyi bir daha söyle.
üç yüz yirmi dört
Evet.
seksen sekiz.
Ben doksan sekiz yazdım ve devam eden bir partiye katılamazsın dedi.
Yani o parti devam eden bir parti.
Oha.
Artık partiye katılımı kapattık.
Ben taş spamlarım ikimiz için de. Ha benim küpüm gitti. Ama ondan sonra da birbirimizi bekleyelim.
Ben, o, ben en ortayı kaptım da.
Tamam.
Birbirimiz için de küp getirelim mi?
Kendimizin kararı o da artık.
Sen getirir miydin?
Bilmem.
Orta benim en orta. İkinci ve üçüncü.
Biraz beni bekle, tamam mı?
Sen de beni.
Ben böyle gideceğim. Hayır ya. Abi orta daha iyi işte. Ben ortayı alamadım. Biraz bekle.
Çünkü ben hemen merkezi kaptım. Kanka.
Ya oğlum.
Ya oğlum ya birazcık çekin. Ben neredeyse hazırım. Ben hazırım.
Beni bekle.
Kanka.
Ya oğlum kim yakıyor bunu?
Ben yıkmıyorum. O kendisi yıkılıyor kanka. Vallahi şahidim ki kendisi yıkılıyor. İstersen, istersen ekran bile paylaşırım bak.
Yok oğlum. Yüzün gözüküyor.
İnanmıyorsan ama ekran bile paylaşırım lan.
Kaldırdın. Düşüyor kanka, düştü.
Oğlum bu neden böyle?
Bu sefer biraz yamuk denk geldi kanka, gördüm ve birazcık düştü. Kayıp düştü yani.
Ben çıkarttığım gibi gideyim. Benimkiler düşüyor ya.
Gideyim mi kanka ben?
Hayır. Ya hayır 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 ya.
Aa,
Ben artık pes edeceğim lan.
benimkine binersin. Hadi birazcık ittir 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 ittir.
Tamam.
Oldu oldu oldu.
Hı.
Koydum tamam. Koy.
Dur.
Bırak kanka orada.
üç, iki, bir.
Üç, iki, bir.
Heh, tamam. Şükür.
Kanka ben yamuk koydum.
Ben senden bir santim önleyim. Düşersen benimkini hoplayabilirsin. Çünkü çok yukarıda değil mi senden?
Ben ama senden yukarıdayım kanka.
Yok yok ben kanka görmüyor musun?
Ben
Bir santimine bak.
santimde ben yukarıda görünüyorum benimkinde.
İşte ben yukarıdayım.
Ben yukarıda görünüyorum. Kendininkinde de sen yukarıda görünüyorsun.
Öyledir. Kanka sen ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum. Sadece birazcık şarkı söyleyip sinir yapıyorum.
Kanka videodan kanıtım var, hatta videoyu izleyebilirsin.
Ben bir şey yapmadım oğlum.
Ben yukarıdayım yani.
Ben yukarıdayım. Sen kendinde yukarıda görünüyorsun. Ben de ben yukarıda görünüyorum kanka.
Öyledir.
Aa bak ben şimdi geçtim seni bayağı. Uras.
Ben hala senden yukarıda görünüyorum kendiminkinde.
Ben hala yukarıdayım bu arada. Kanka istersen yanına gelebilirim.
Kanka bu arada sen düşersen... Kanka bu arada sen düşersen ben düşmezsem ne olur?
Sen düşersen ben seninkini oklarım çünkü sen bende alçaktasın. Ben yine de öndeyim. Uras ben şimdi geçtim.
Oğlum kimi? Ben de hala ben yukarıda görünüyorum ama gerçekten kendimi kendi ekranımda. Ya kanka sen zıplıyorsun ama.
Ee?
Ya neden düştü? Kanka.
Kanka küplerim başka yere düştü, ben başka yere düştüm.
Oğlum o nasıl bir... Benim de küplerim başka yere düştü, ben başka bir yere düştüm. Kanka. Önderliği sen mi kapmaya çalışıyorsun?
Neden ki kapayım oğlum? Önderlik diye bir şey de yok bizim oyun.
Kapmaya çalışıyorum.
Neden ki kapayım oğlum? Kapmaya çalışmıyorum. Çalışmıyorum ki. Uras Uras.
Üç.
Hayır bekle. Aa ben de aynı taşa konayım.
Üç. İki.
Bir.
Bir kalk.
Oha bu sefer daha yakınız işte. Çok iyi oldu.
Ama ben senden bu sefer yukarıda görünüyorum kendimde.
Yukarıda değilsin.
Yukarıdayım görün.
Ben de yukarıda değilsin.
Kanka bu sefer ben yukarıdayım. Sen yukarıda diyordun kendine ama bu sefer bu sefer ben yukarıdaymışım.
Yok kanka ben yukarıdayım.
Ben yukarıdayım. Ben yukarıdayım. Bakayım aşağı mı? Emo var. Yok kanka biz eşit gidiyoruz, eşit.
Harbi lan.
Harbi. <laughs> Eşit gidiyoruz ve ben bunu fark etmeyince ortaya çıkan konuşmalar. Kanka bu arada hala yayında mısın?
Uras senin yanına oturayım mı?
Kanka hala yayında mısın?
Evet. Yayın değil video.
Ha, video tamam. Video yayında fark ettim.
Kanka elli dakika geçtiğinde otomatikman kapatıyor sanırım video.
Neden?
Bilmiyorum.
Ben de bir saat olunca bile kapanmıyor. Ancak cihazımın yeri çok doluysa kapatıyor. Bu arada kanka ben yayın açıyorum.
Eşitiz. Uras uzaklaşma benden.
Ben ben uzaklaşmıyorum. Sen uzaklaşıyorsun. Ben uzaklaşmıyorum. Ben sabitim.
Kanka baktığım yerde hala aynıyım. Sen Kapitalus'un dükkanının üstündesin.
Kanka bu arada ben sana hoplayayım mı?
Hopla.
Aslında hoplamayacağım. Da kanka ben, ben hemen video açıyorum, kapat.
Tamam arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup Uras.
Like atmayı unutmayın.
O zaman hoşça kalın ve hoşça kalın ve bay bay.
Bye bye. Bye bye.